Merhaba sevgili dostlar. Bugün Keenetic firmasının yeni ve iddialı ürünü Hero D S L incelemesiyle karşınızdayım. Videoya geçmeden önce sizden küçük bir ricam olacak. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmanızı ve yeni videolardan haberdar olmak için aşağıdaki zil açmanızı rica edeceğim. Şimdiden çok teşekkür ederim. Gelin şimdi vakit kaybetmeden incelemeye geçelim. İnceleyeceğimiz Hero D S L modem, router ve mesh olarak kullanılabilen çok yönlü bir ürün. Ürünün kutu içeriğine baktığımızda bir adet modem, güç adaptörü, Ethernet kablosu, telefon kablosu, D S L splitter ve hızlı başlangıç kılavuzu çıktığını görüyoruz. Keenetic Hero D S L'in tasarımına baktığımızda ise daha önceki ürünlerle benzer bir tasarımla geldiğini görüyoruz. Ancak bu ürünün boyutları daha büyük çünkü daha gelişmiş bir modem. Ürünün üzerinde dört adet yönlendirilebilir anten, arka tarafında adaptör girişi, beş adet Gigabit Ethernet portu, D S L girişi ve reset butonu yer alıyor. Sağ tarafta ise iki adet U S B portu, yine iki adet fonksiyon tuşu bulunuyor. Ön üst tarafta ise bilgilendirme ledleri var. Buradan ürünün açık olup olmadığını, kablosuz ya da kablolu ağın durumunu takip edebiliyorsunuz. Aynı zamanda atadığınız fonksiyon tuşlarının bildirimleri de buradan takip ediliyor. Keenetic'in en güçlü tarafı kendi geliştirdiği işletim sistemi KeeneticOS. Bu işletim sistemi üzerinden ürünün birçok detaylı yapılandırmasını ve ayarlarını yapabiliyorsunuz, güncellemelerini takip edebiliyorsunuz ya da yeni özellikler ekleyip çıkartabiliyorsunuz. Satın aldığınız Keenetic modemlerini hem bilgisayarınızdan hem de mobil uygulamalar üzerinden kolayca kurup yönetebiliyorsunuz. Keenetic Hero D S L'i de App Store ya da Google Play Store'dan indirebileceğiniz uygulamayla kolayca kurabilir ve yönetebilirsiniz. Kurulum için cihazın arkasında yer alan bilgiler sizin için yön gösterici olacak. İsterseniz Ethernet'le bilgisayarınıza bağlayarak, isterseniz mobil uygulama üzerinden kurulumu kolayca gerçekleştirebilirsiniz. Mobil uygulamayla kurulum yapmak için hemen cihazın arkasındaki Q R kodu telefonunuzda okutabilir ve hemen kurulum aşamalarına geçebilirsiniz. Burada aynı zamanda modemin kurulum bilgileri de yer alıyor. Yani hem kullanıcı adı hem de şifresi yer alıyor. Wi-Fi kullanıcı adı ve şifresi. Bu bilgiler sayesinde ürünü kolayca kurabilir ve yönetebilirsiniz. Bu arada Keenetic Hero D S L'in Türkçe arayüze sahip olduğunu ve aynı zamanda mobil uygulamasının da Türkçe olduğunu söylemeliyim. Bu da sizin daha kolay sistemi anlamanızı ve kurmanızı sağlıyor. Bu da bence büyük bir avantaj. Keenetic ürünleri KeeneticOS işletim sistemi sayesinde modüler bir yapı sunuyor. Bu sayede cihaza siz istediğiniz fonksiyonları ekleyip ya da ihtiyaç duymadıklarınızı kolayca çıkarabiliyorsunuz.
Modemin KeeneticOS işletim sistemi sayesinde sizin müdahalenize gerek kalmadan güncelleme alması da faydalı bulduğum bir özellik. A C bin üç yüz standardını destekleyen Hero D S L kablosuz ağlarda size bin üç yüz megabit'e kadar hız sunuyor. Bu değerin dört yüz megabit'i iki nokta dört gigahertz, sekiz yüz altmış yedi megabit'i ise beş gigahertz bandından elde ediliyor. Özetle bu ürün çift band desteği sayesinde kablosuz ağlarda yüksek internet hızı vaat ediyor. Bu üründe çoklu eş zamanlı bağlantı desteği olarak adlandırabileceğimiz M I MIMO desteği, beamforming, Airtime Fairness özellikleri de mevcut. Hero D S L'in bir başka özelliği ise V D S L otuz beş B süper vektör profilini desteklemesi. otuz beş B profili ile D S L hattınızdan modeminize üç yüz megabit'e kadar internet erişimi sağlanabiliyor. Ürünün donanımsal olarak da güçlü olduğunu görüyoruz. Bu üründe Keenetic çift çekirdekli dokuz yüz megahertz işlemci kullanmış. Bu da ürünün V P N gibi yoğun işlemlerde bile sorunsuz çalışması anlamına geliyor. A C bin üç yüz standardını açıklarken belirtmiştik. Hero D S L çift band destekli bir modem router. Yani hem beş gigahertz hem de iki nokta dört gigahertz bandında yayın yapıyor. iki nokta dört gigahertz bandında kablosuz sinyaller beş gigahertz'e oranla daha uzak noktalara gidebilirken maksimum teorik hız beş gigahertz bandına göre daha düşük kalıyor. Hero D S L iki nokta dört gigahertz bandında üç yüz megabit değil dört yüz megabit hız sunabiliyor ve bu dezavantajı ortadan kaldırıyor. Bu sayede ev ve iş yerinizde daha uzak noktalara daha da yüksek hızlar sunma fırsatına sahip oluyorsunuz. Hero D S L'in kablosuz internette daha geniş kapsama alanı sunabilmesi üzerinde bulunan yönlendirilebilir dört adet beş D B I gücündeki antenlerle mümkün oluyor. Bu antenler ihtiyaca göre evinizdeki cihazların pozisyonuna göre yönlendirilebiliyor. Bu da daha fazla kazanç elde edebilmenizi, performans elde edebilmenizi mümkün kılıyor. Üründe ayrıca iki adet güçlendirici mevcut. Bu güçlendiriciler özellikle mobil cihazlarla veri alışverişinde size avantaj sağlıyor. Keenetic Hero D S L'in en büyük artılarından biri de üzerinde beş adet gigabit Ethernet portu olması. Bu Ethernet portları gigabit hızında kablolu erişim sağladığı için size kablolu olarak bağladığınız cihazlarda gigabit hızında internet erişimi sağlıyor. Hero D S L'in Ethernet portları çok yönlü olarak kullanılabiliyor. Cihazlarınızı internete bağlamanın yanı sıra gelen interneti de bu portlardan cihazınıza alabiliyorsunuz. Fiber internet aboneleri Hero D S L'e Ethernet portlarından internet sağlayarak bunu ağlarında dağıtabilirler. Hem D S L hem de fiber aboneliğiniz varsa iki internet bağlantınızı Hero D S L'e bağlayabilir ve bağlantı önceliklendirme özelliğiyle ağınızda bir yük dengelemesi yapabilirsiniz. Keenetic'in tüm V D S L ve A D S L modemlerinde sunduğu bir başka özellik ise S N R marjini özelliği. S N R hattınız üzerinden gelen sinyal ve gürültü arasındaki ilişkiyi temsil eden bir değer. Bu özellikle hattınızda kararlılık veya hızla ilgili manuel ayar yapabilir ve iyileştirme sağlayabilirsiniz.
Keenetic ayrıca V D S L, A D S L modemlerinde D S L tanılama ve raporlama özelliği sunuyor. İnternet hattınızda yavaşlama veya kesintiyle karşılaştığınızda D S L raporunu çalıştırırsanız otomatik olarak Keenetic Türkiye destek ekibi bilgilendiriliyor. Bu uygulama otomatik olarak hat analizinizi yapıyor ve Keenetic mühendisleri imkanlar ölçüsünde gerekli iyileştirmeyi gerçekleştiriyor. Kablosuz ağınızın menzilini genişletmek için Wi-Fi Mesh teknolojisinden faydalanabilirsiniz. Keenetic'in bütün ürünleri modem, router ya da mesh olarak ayarlanabiliyor. Daha önce satın aldığınız bir Keenetic ürününü menzil genişletici olarak yapılandırabilir ve Hero D S L satın alarak da ağınızı mesh teknolojisiyle genişletebilirsiniz. Wi-Fi Mesh sistemini kurduğunuzda ağınızdaki tüm cihazlar tek bir ağ ismiyle gözüküyor ve cihazlar arasındaki geçiş otomatik sağlanıyor. Hero D S L istemcilerinizi mesafesine göre karar vererek beş gigahertz ağına ya da daha uzağa yayın yapabilen iki nokta dört gigahertz ağına alıyor. Hero D S L'de bir adet U S B üç sıfır, bir adet de U S B iki sıfır port bulunuyor. Bu portlar KeeneticOS yazılımı ve eklenebilir bileşenlerle çok amaçlı kullanabiliyor. Hero D S L'e U S B bellek, harici sabit disk, yazıcı ve U S B modem takıp kullanabilirsiniz. Torrent ve medya sunucu bileşeni ile torrent dosyalarını bilgisayara ihtiyaç duymadan doğrudan U S B sürücü ya da sabit diskinize kaydedebilirsiniz. U S B bellek ya da harici diskinizi içindeki bilgilere her yerden ulaşabileceğiniz kişisel bulut depolama sistemi olarak kullanabilirsiniz. Yazıcınızı U S B üzerinden tüm ağınızla paylaşabilir, U S B modemle de kendinize yedek bir internet planı oluşturabilirsiniz. İnternette güvenliğinizi ve anonimliğinizi V P N kullanarak sağlamak isterseniz Keenetic ürünleri V P N teknolojisini de destekliyor. Hero D S L kullanarak V P N bağlantılarla internetteki güvenliğinizi artırabilir veya iki lokasyon arasında özel güvenli bağlar oluşturabilirsiniz. Ailelere kolaylık sağlamak açısından Hero D S L ebeveyn kontrolü ve aile profili özellikleri de sunuyor. Bu sayede aileler çocuklarının internet kullanımını kontrol altına alabiliyor. Üründe internetteki rahatsız edici reklamları engelleme, trafik sınıflandırma ve asimetrik hız sınırlandırma özellikleri de mevcut. Ağda kayıtlı cihazları en çok kullandığı uygulamayı seçerek önceliklendirebilir ve bu sayede daha verimli bir ağa kavuşabilirsiniz. Veya istediğiniz cihazlara asimetrik hız sınırlandırma yapabilirsiniz. Örneğin Ali'nin bilgisayarı otuz megabit ile indirip yedi megabit ile yüklesin diyebilirsiniz. Özetle tüm kontrol sizde. Sonuç olarak Keenetic Hero D S L gelişmiş teknik özellikleriyle hem evler hem de ofisler için ideal bir çözüm olarak gözüküyor. Geniş kablosuz ağ kapsama alanı, yüksek hızda internet ve gigabit ethernet portuna sahip bir ürün arayanlar için Keenetic Hero D S L'i tavsiye edebilirim. Bu videoda Keenetic firmasının Hero D S L adlı ürününü inceledik. Eğer bu videoyu yararlı bulduysanız beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için aşağıdaki zili açabilirsiniz. Başka bir videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.